Sahip Çıkıyoruz çalışma grubu oluşturuldu. Bu çalışma grubu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Sayın Murat Bakan, Adana Milletvekili Sayın Müzeyyen Şevkin, İstanbul Milletvekili Sayın Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu ve Mersin Milletvekili Sayın Gülcan Kış ve Profesör Doktor Sayın Bahadır Erdem'den oluşuyor. Şimdiye kadar Genel Başkan Yardımcılarımız, bölge bakanlarımız ve milletvekillerimiz Hatay'ı çok defa ziyaret ettiler. Genel Başkan Yardımcılarımız Murat Bakan, Ulaş Karasu, Zeliha Aksaz Şahbaz, Suat Özçağdaş ve Erhan Adem bu kapsamda Hatay'a geldiler ve Hatay'da çalışma yaptılar. Ben de hem hukukçu kimliğimle hem de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü görevimle ve kimliğimle bugün Hatay'da sizlerle birlikteyim. İl Başkanımız Hakan Tiryaki ve İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Hatay Milletvekillerimiz Sayın Mehmet Güzelmansur, Sayın Nermin Yıldırım Kara ve Sayın Canla Başla özveriyle çalışıyorlar. İşin aslı Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm milletvekilleri, tüm yöneticileri, tüm kadroları, tüm örgütleri Hatay'la özel olarak ilgileniyor. Bugün belediye başkanlarımız aramızda, Defne Belediye Başkanımız burada, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz burada, ilçe başkanlarımız burada ve il başkanlığımızın koordinasyonunda örgütlerimiz Hatay'la ilgili sürekli çalışma yapıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sorunlar çözülene kadar Hatay'ın ve Hataylıların yanında olacağız. Bugünkü programımız kapsamında deprem sonrasında süreçlere ilişkin bir Hatay Ticaret Odası'nı ziyaret edeceğiz. Yerle bir olan ve yeniden inşa edilmesi gereken Hatay'da altyapı ve üst yapı, sosyal donatı alanları ve şehir planlaması ile ilgili yirmi iki ayın sonunda Hatay'da olduğu, kayda değer bir adım atılmadığı, bir adım dahi ileri gidilemediğini ne yazık ki üzülerek müşahede ediyoruz. Hatay altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan deprem sonra altı Şubat iki bin edilmiştir. Hatay'ın en büyük sorunlarından biri barınma. Hatay'da Hatay bir konteyner yüz altı vatandaş sayıda vatandaşımız maalesef Hatay'da konteynerlarda yaşa-, yaşıyorlar. Deprem konutlarına yerleşme oranlarıyla ilgili olarak da elimizde da on sekiz bin dört yüz dört konutun yalnız altı bin altmış sekizinin anahtar teslimi yapılmış durumda. Ancak sadece üç bin üç yüz yirmi kişi bu konutlara yerleşti. Çünkü bu konutların teslim, çünkü konut fiyatları ve maliyetler belirsiz ve özellikle bunlar vatandaşla paylaşılmıyor, açıklanmıyor. İstemiyor. Şimdi burada bir kez daha A K P dokuz bini ilk bir yılda teslim edilmek üzere toplamda altı yüz elli bin konut teslim edeceğiz dedi. Depremin ikinci yılı geliyor. Toplam kurası çekilen konut sayısı yüz elli dört bin dokuz yüz yirmi. TOKİ'nin yaptığı binalarda altyapı, malzeme kalitesi, işçilikle ilgili de çok ciddi ve zaman zaman insan hayatını tehdit eden, insan hayatına İskenderun Cebike'de karbon monoksit zehirlenmesi sonucunda üç çocuğumuz ve bir anne hayatını kaybetti. TOKİ konutları. İki kişi var. Birincisi bu olayda ihmali olanların hak ettikleri cezayı almaları için bu süreçte küçük yavrularımızın, annelerin, insanlarımızın hayatını kaybettiği büyük bir travma yaşamış olan Hatay'da daha fazla, daha fazla acı, can kaybı ve travma yaşanmaması için bu işin ciddiyetle yapılması gerektiğini bir kez daha ifade ediyor. Hatay'da önemli sorunlardan bir tanesi yine barınma sorununun bir parçası olarak değerlendirebileceğimiz rezerv alan sorunu. Bu konu tam bir muamma. altı Şubat depremlerinin ardından az hasarlı olarak tespit edilen konutlar vatandaşlarımız tarafından kendi imkanlarıyla güçlendirildi ve onarıldı. Ancak iddia edilen gönderildi. Kimisinde Yık Bakanı Murat Kurum deprem, depremle mağdur olan binlerce vatandaşımızı bir de rezerv alan karmaşasıyla karşı karşıya bıraktı ve mağdur etmiş olan konutların sonradan hangi dayanak ve hangi gerekçeyle rezerv alanı ilan edildiği hukuken ve bilimsel olarak açıklamaya muhtaçtır. İktidarın hukuki gerekçesini açıklayamadığı bu uygulamalar rezerv alanı tespitlerinin siyaseten yapıldığını ve A K P'nin olarak Hatay'ın en kıymetli arazilerinin rezerv alanı kılıfı altında altı Şubat ve sonrasındaki depremlerde Hatay'da iki yüz on okul ağır hasar aldı ya da yıkıldı. İkinci ayında yeni yapılan okul sayısı sadece yirmi iki. Çoğu yerlerde iki üç okul birleştirilmiş, çocuklarımız bu şekilde eğitim almaya çalışıyor.
Diğer bir konu, sağlık konusunda da ciddi sorunlar ve ciddi eksiklikler yaşanıyor. İki aile sağlık merkezi, altı özel hastane ve üç kamu hastanesi felç gibi acil müdahale gereken hastalıklarda ne yazık ki müdahale edilemiyor. Ve en ameliyathaneler ne yazık ki çalışmıyor. Üzülerek ifade ediyorum ve buradan Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Sağ, derhal sağlık hizmetleri konusunda kalıcı ve kararlı adımlar atılması gerekiyor. Diğer bir önemli meselesi. altı Şubat depremleri sonucunda bu kadim kent yerle bir oldu. Ekonomi çöktü. İşte bu nedenle depremden etkilenen yerlerde mücbir sebep ilan edildi. Bir süre önce otuz Nisan iki bin yirmi dört'e, daha sonra da otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört'e uzatıldı. Daha sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bir yıl daha uzatma yetkisi verildi. Bakın, depremin ikinci yılına, ikinci yıl dönümüne yaklaşıyoruz. Hatay'da somut bir iyileşme yok. İşte az önce tek tek belirttiğimiz barınma, rezerv alan, eğitim ve sağlık gibi hizmetler hiç verilemiyor desek yeridir. Hatay'ın ekonomik olarak ayağa kalkması için yatırımcıların, iş insanlarının, esnafın, tacirin, tüccarın önünü görebilmesi gerekiyor. Bunun için de mücbir sebep halinin sınırlı sürelerle uzatılması doğru değil. Hatay'a da bu imkanın tanınması ve mücbir sebep halinin en az iki sene daha uzatılması gerekiyor. Diğer bir sorun değerli arkadaşlar, elektrik kesintileri. Edindiğimiz bilgilere göre tüm ilçelerde her gün düzenli olarak elektrik kesintisi yaşanıyor. Altyapı eksiklikleri devam ediyor. Trafolar yetersiz. Durum böyleyken faturasını bile ödemekte zorlanan depremzedeler hemen vakit kaybetmeksizin icraya veriliyor. Yani iktidar kendisi hizmeti verirken göstermediği hızı icra işlemlerinde şaşırtıcı bir şekilde gösteriyor. Halkından yana kullanmadığını açık bir şekilde gösteriyor. Değerli basın mensupları, son olarak Hatay'ı da, ülkemizi de, bölgemizi de yakından ilgilendiren bir Suriye sorunu. Suriye'de yakın zamanda yaşananlar var. Özellikle Hatay'da ve civar illerde yaşayan vatandaşlarımızı çok daha yakından ilgilendiriyor.
Suriye'de yaşananları Hatay'dan ayrı değerlendiremiyoruz. Hatay'ın Suriye ile hem tarihsel bağları var hem de bu bağlar nedeniyle Suriye'de ne yaşanıyorsa, ne oluyorsa Hatay'ı doğrudan ilgilendiriyor ve etkiliyor. Suriye'deki savaş nedeniyle yaşanan göç de Hatay'ı çok yakından ilgilendiriyor. Suriye'de yaşanan rejim değişikliği de Hatay'ı çok yakından ilgilendiriyor. Suriye'de yaşanan ve ülkemizi etkileyen, Hatay'ı etkileyen siyasi ve sosyal gelişmeleri Cumhuriyet Halk Partisi olarak yakından takip ediyoruz. Bu çerçevede Hataylı hemşerilerimizin, Hataylı vatandaşlarımızın Suriye'deki akrabalarının akıbetini de önemsiyoruz ve takip ediyoruz. Suriye'nin etnik, kültürel ve inanç farklılıklarını zenginlik olarak gördüğü ve bir arada yaşama, bir arada barış içerisinde yaşadığı bir ülke olmasını diliyoruz. Sürecin kimsenin zarar görmeyeceği şekilde yürütülmesi gerektiğini ve yürütülebileceğini düşünüyoruz. Demokratik bir düzen içerisinde daha liberal, daha özgürlükçü, demokrasiyle ve cumhuriyetle yönetilen Suriye için Türkiye'nin destek vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Hatay halkının son yaşanan gelişmeler karşısında gösterdiği duyarlılık, taşıdığı endişe ve yaşadıkları kaygıları anlıyoruz, hissediyoruz. Ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu da yakından takip ediyoruz. Suriye'de kalıcı demokratik bir düzenin kurulması, düzen ve barış ortamı sağlanıncaya kadar Hatay'ın bu konudaki hassasiyetlerini gözetmeye devam edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Değerli basın mensupları, Hatay'ın ayağa kalkması için elbette yapılacak çok şey var. Yeter ki Hatay'ın yaraları samimiyetle sarılmak istensin ve Hatay'a